Senedir bu ülkenin, pardon ülkenin, Çerkezköy'ün düğünlerini çalıyoruz. Yani halkla iç içeyiz. Bize şöyle diyelim, bizim bir ekmek kapımız o da. Bizim valilikle beraber belediye başkanlarımız dışarıda sokak düğünlerini yasakladılar. 3 milyar, 3,5 milyar burada düğün yapan kim varsa hepimiz, eş dostumuz hepsi burada.
Hepimiz.
Hepimiz. 3 milyar, 3,5 milyar bizleri salonlara mahkum ettiler.
Sadece komutan hariç.
9 milyon maaş alan bir insan 3,5 milyar sadece salon parası verdi. Yani bilmiyorum. Sokaklarda kendi oturduğum Fevzi Paşa Mahallesi'nde oturuyorum ben. Oradan buraya geliyorum. Kendi oturduğum sokaklarda arıyoruz tire dışı. Diyorlar ki şey yapıyoruz. Ne diyorlar ona? Bakım. He yok yok bakım değil. Hayır hayır ya pardon ya.
Neyse.
Hayır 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 hayır. Işıklardan bahsediyorum yani. Diyorlar ki tasarruf. Tasarruf yapıyoruz. 3 metrede bir direk yanıyor. 3,5 kilometrede bir direkler sönük. Yani bilmiyorum bunları görmüyorlar mı? Görmek mi istemiyorlar? Bir halk olarak anlatıyoruz inşallah. Dün akşam yoktum. Programım vardı. Ne yapayım?
Olsa ne olacaksın desene.
Keşke Ferhat amcam konuşmuş benim yerime. Ferhat abi sağ olsun. O anlat.
Kemal'im olsa ne olacak, konuşturacaklar mı desene.
Ya bilmiyorum. Dün akşam mesaj da geldi. Dernek olarak bunların hepsi sağ olsunlar takip ediyorlar. Hepsini çağırıyorlar. Yetişebildiğimize geliyoruz. Bizler de iş güç sahibi insanlarız. İşte bu akşam çıkıp gelebildik. Başkanımıza patladık. Neden böyle oldu onu bilmiyoruz.
Başka nasıl patladım onu da söyleyeyim sana.
Yakın gördüm diye mi patladım belki?
Konu bu.
Ondan mıdır?
Evet. Samimi gördüm. Mütevazı gördüm. Dedim ki ben buna derdimi anlatırım. Kapısına da giderim. Çağırırsa yanıma da gelir. Gerçekten öyleyim. Herkes bilir. Yani seçimle başka siktir hepsini. Tamam mı? O alakası yok. Gelirim. Ama işte başkanlık bu. Ya ben söyler miyim? Beni azarlarsa benim sinirim bozulur. Belediye binasından yönetilmez. Halkın içinden yönetilir. Bak bu çok önemli. Şimdi ben ne dedim az önce? 2-3 ayda bir. Şöyle bir toplansak burada yarım saat ne olur? Başkan gelse. Böyle konuştuk. Sen diyeceksin ki başkanım bak kaç oldu şuraya gidiyoruz işte. Şu yer yapılmadı hala. Şunu yanlış yaptınız bence. Ben yazarım notuma burayı. Ama bazını yaparım, bazı yapamayabilirim. Ama hiç olmadı. Sizi dinledim ya. <clears throat> Siz dersiniz demek ki yapılamadı ki yapmadı dersiniz iyi niyetli olarak.
İlk geldiği sene bunları yapıyordu başkanım.
Ya yapmaz şimdi artık dört köşe oldu.
İlk geldiğinde yapıyordu hepsini.
Dala, şimdi özür dilerim. Dala ne yazıyor amblemlerde? Bir daha bir daha. Çok ayıp. Onu niye koyuyorsun ki oraya? Yeter yani. Bir daha bir daha.
Bravo başkan.
Değil mi şimdi?
O hareketi bir daha yapar mısın?
Ya dur şimdi yapmayın ben. Söyle.
Şimdi keşke
Dur.
bu akşam değil de daha önce mesela biz bu derneği kuralı 8-10 ay oldu.
Hemen hemen.
Bir sene falan oldu.
10 ay oldu. Sizin de herhalde haberiniz vardır. Bir Samsunlular Derneği var diye. En azından başkalarının şeyiyle duymuşsunuzdur. Keşke o zaman bir Erol Göre olarak, bir Erol abi olarak, bir Erol kardeşimiz olarak burayı bir sefer ziyaret etseydiniz yahut da 3-5 sefer, 10 sefer ziyaret etseydiniz de biz de size o zaman daha çok desteğimizi arttırsak olmaz mı? Ben sizinle beraber 15 sene önce bir burada karşılaştık, biliyor musun? Hatırlıyorsun değil mi? Bir de şimdi karşılaştık. Bak, ara sıra geliyorum arabalara bakmaya, orada görüyorum. Ama keşke daha önce de siz de öyle 3-5 sefer. Hani dernekler, dernekçilik nedir? Burada Samsun halkıyla iç içe olmak için bizim ziyaretimize gelelim ki, geleceksiniz ki biz de sizi bağrımıza basalım. Ona göre ha biz sizin içinizi bilelim yani. Ama seçimden seçime gelmişsiniz. Şimdi kaç kişi Erol Göre'yi tanıyor? Bir ben tanıyorum ama bu arkadaş tanımaz. Yahut da öbürü tanır, öbürü tanımaz. Keşke daha önce de gelseydiniz.
O zaman onlardan bir farkınız olmamış olur.
Erol Göre onlar duymuşlar. Doğru. Tanır o.
Şimdi ben de şöyle bir şey söyleyeyim Erol abimize, Erol Başkanımıza. Bizim derneğimiz gerçekten seçim derneği değil. Az buçuk da dışarıdan takip ettiyseniz biz her ay veya her 15 günde bir etkinlik yapan, sosyal etkinlik yapan üyelerimiz arasında avukatlık olsun, doktorluk olsun, tıbbi konularda olsun, ne bileyim iş ve işveren konularında olsun, sağlık konularında olsun, her türlü konularda bir değişik, her ay farklı bir sosyal aktivite yapıyoruz. Ayrıca bunun gibi bir şeyin öbür tarafında şeyimiz var. Yaşar Doğu spor kulübümüz var. Kulübümüzde spor yapan veya lisanslı 100'e yakın bir şeyimiz var, öğrencimiz var. Bal liglerinde, Bal Ligi doğru mu hocam?
Evet, Big Ball Ligi bir de ikinci amatördü.
Bal Ligi ve 2. Amatör Ligi'de top oynayan, fikstürlü top oynayan sporcularımız var.
Ben çok iyi sağa çıkarım. 15 sene amatör küpede oynadım.
Ben anlamam.
Varsa gelelim.
Yok, ben ondan anlamam. Ben anlamam ondan. Yok, hayır. O başka şeyimiz bilir. Teknik direktörümüz bilir bundan.
İdmanlara çıkman lazım.
Yani seçim şey değiliz. Samsun'daki ne kültürümüz varsa onu burada yaşamaya çalışıyoruz.
Bir de üstüne üstlük çarşambada görev yapmışsınız.
Evet.
Mısır ekmeği. Öf öf.
Niye buraya ziyarete gelmediniz hiç?
Hop. Ama bak. Şunda neyse.
Ama söz alıyoruz, gelecek bundan sonra.
Şimdi
Gelmeniz lazım. Bizim de iç içe olun ki biz de sizi bağrımıza basalım.
abi doğru. Şimdi doğru söylüyorsun. Şimdi
Yok çarşambada.
Çarşamba Tepealtı köyünde.
İki tane defa var. Bir salı pazarı var, bir de
Öğretmendim orada.
Salı pazarı.
Salı pazarına giderken
Çarşambanın arasında.
orada Orduköy.
Başkanım bu adamı tanıdın mı sen?
Tanıdım.
Başkan ben Salıpazarlıyım.
He, ay yine hep var orada be.
Çalıştık ben.
He?
Cilasu'da birlikte çalıştık.
Erol abi derneğe yılda bir kere gelir ama bir araba bağışlar gider. Ne olacak yani derneğin ilk sorunu?
Ya şimdi abim haklı. Biz tabii siyasette eskiden beri demokratlar doğru yoldayız ama ben 99'da bir kriz atlattım. Battım. Abim 60-70 daire borcum vardı. 10 sene sonra bunları ite kaka yapabildim. Bir kısmı da yarım. Yalan yok. Çoğunu yaptım. Kafasını yapabildim. Nami abi Allah razı olsun bilir zaten. Şimdi o zaman hep uzak kaldık biliyor musunuz? Niye? Ya eksiksin ya. Sıkılıyorsun. Bir şey yapacaksın gidemiyorsun. Ulan durdum durdum son zaman ulan baktım bunlar amuduyla götürdü kardeşim. Ya ben bari borcu var. Ticaretten battım. Ondan sonra yeni yeni çıkmaya başladım. İşimden dolayı da ayrılamadım pek galeriden. Ama tabii bu gezmeler siyasetinde olmasa da dostluk olarak gezilmesi lazım.
Al abi.
Evet işte onu demek istedim zaten.
Bırak siyaseti, boş ver.
Ha şimdi ne diyecekler mesela? Ya şimdi seçimler var.
Tabii.
Erol Göre o için geldi diyecekler. Çünkü sizi daha önce hiç, ya keşke gelseniz. Sizi şahsınızı çok seviyorum. Daha önce muhabbetimiz oldu biliyorsun. Benim dükkan vardı burada geldim. Şahsınız olarak çok seviyorum. Onun için sizi iyi bir insan
Ben bir şey getireyim de. <laughs> Şey getir. Form getireyim de.
Tamam sikerim.